Ha şöyle bak, Gamze'ni ekmek arası yapar yerim. Böyle olacaksın. Yok öyle somurtmak.
<laughs> Tiplere bak. Fotoğraf atmışlar bak, bizim ileri üçlü buluşmuş. Hızlı ve röfleliler. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Hani bunlar böyle buluşunca kocalarını, çocuklarını falan över ya. Bizim için ne diyorlar acaba?
Efendim benim oğlan geçen sınıf başkanlığına adaylığını koydu yalnız başına. Seçilemedi tabii. Neden? Çünkü kendi kendine bile oy vermemiş. Ben diyorum bunlar hep nazar. Göz var bir kere üzerimizde. Kurşuncu bulacağım, evladıma kurşun döktüreceğim yeminle.
Kızım diye demiyorum. O kadar yakışıklı ki. Maalesef, maalesef benim kızım erkek gibi. Allah kimseyi evladıyla sınamaz.
Oğlum diye demiyorum. Yani demiyorum zaten. Oğlum diye. Ah kızlar, ah! Bir anlatsam. Şu içimdekileri bir anlatsam. Buradan ta Mahmut Bey gişelere kadar yol olur. Ama anlatmıyorum.
Melikeciğim sen hatırlarsın. Bir yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne bu babasını sanayiye verdi. Evet, kindar ayol, kindar, yeminle. Ama neyse işte evlat diyoruz, bağrımıza basıyoruz tabii. Hayır bu doğarken böyle enlemesine doğdu, kafası o arada sıkıştı. Acaba diyorum o arada mı bir şey oldu, o kafası sıkıştı diye ama bilemiyorum tabii.
Akranlarının bir alışveriş yapışı var. Taşıyanın belinden disk attırır. Hayır, bizimki paraları nereye gömüyor biliyor musunuz? Künefe, çikolatalı süt, halı saha maçı. Ağlayayım mı güleyim mi bilemedim. Güleyim.
Mesela benim oğlum garanticidir. İşini asla şansa bırakmaz. Geçen gün kompozisyon sınavında sırf garanti olsun diye bütün D'leri ayrı yazmış. <laughs> Ama ondan da kalmış.
Manyak ayol benimki, aklı evvel o bakımdan.
Ama benim Sinan'ım böyle bir bakar, insanın kalbinden makas alır kerata.
Boncuğum, kızçem, bir tanem.
Vallahi sütüm de kaymağım da helali hoş olsun aslanıma. Hı.
<laughs> Çok iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.